Tamam, Fortune burada değil mi? Başlat istersen.
Başlat başlat hemen.
Tamam başlat. 1v1 base atmak yok. İlk kan 100 CS. Bir de şeyi söyleyelim. Ornn almak yasak çünkü base atmadan item alıyor diye. Bir de Flash Ignite summoner'larımız da önceden belli olsun yani.
Ben şimdi Ornn alsam canım mı açmasın?
Diye şey olmasın böyle exhaust bariyer falan alınmasın yani.
Tamam.
Flash Ignite ikisi.
Tamam. Bir ortaya gidip dost selam verin birbirinize vurmadan.
Fair play yapın.
Tamam, skill bilerce o zaman.
Fair play yapın.
Fair play.
Evet Fortune. Biraz yaklaş.
Yaklaş. Fotoğraf çekeceğiz, yaklaş.
Yaklaş yaklaş. Yaklaş yaklaş.
Ama vurmak yok.
Geldim, vurma.
Tamam.
Yaklaş yaklaş.
3 2 1 başla başla başla. Başla başla.
Vur şimdi.
<laughs> Oo, yalnız şerefsizlik var burada.
Ne sen dedin başla diye.
<laughs> Yalnız. Allah Allah.
Ay.
Anlatıcılar Eren Desert Boran ve ben yardımcısı Hakan Revanç İstek.
Yardım.
<laughs> Yardımcısı ne amına? Eren anlatırken yardım et Hakan sen.
<laughs>
Anlatmama yardım et birazcık.
<laughs>
<chuckles> Eren anlat.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. 10.000 kişi olmuşuz. Burada Kaan'ın çarkı çevirmemesi için Rumble mücadelesini izliyoruz. Karşısında Morde Fortune. Bakalım ne yap? Oo, yalnız BM'ler başladı.
O gitarı öyle çalmayacaktın. Evet, evet.
Kaçıncı seviyede korkmak gerekiyor bu karşılaşmada?
Ha, Mordekaiser'dan ben seviye 6'sından korkarım açıkçası. Çünkü o
Yalnız Fortune'un oynayışına göre değişecek oyun. Kaan'ın nasıl oynadığını biliyoruz zaten. Hep ittiriyor utanmadan.
utanmaz yani hani.
Hiç utanmadan kule altına yavaş yavaş bak bak bak.
Yani böyle bir oynayış tarzı yok. Şimdi 100 farm'a gidip kazanmaya falan çalışır bir de VS'yi.
Aynen.
Ben bilmiyorum.
İlk ittirmeyi alıyor böyle.
Evet gerçekten.
Kafası rahat rahat takılıyor. Arada böyle dürtmeye çalışıyor.
Çirkin bir oyun izletiyor bize Kaan.
Bak ama yalnız fena dürttü.
Evet.
Fena dürttü. Fortune gitti yani şu an.
Peki Kaan'dan bilgi alabilir miyiz? E'ye 2 kere vermiş. Yok, bir kere vermiş. Yayından gördüm.
Hakan başka yere bakma. <laughs>
<laughs> Farmları açıyorum Eren.
Farmlarda 10 CS üstünlüğü var Kaan'ın. Ama yani CS'e falan gideceğini sanmıyorum. Derken Kaan içeri girdi. Fortune da vuruyor.
Oo!
Kaan da vuruyor, Fortune da vuruyor.
Oo! Yalnız Kaan yine korkaklık yapıp kaçtı.
Yalnız bir şey fark. Fortune'un pasifi yani neredeyse hiç vurmuyor Hakan.
Evet. Evet.
Bak bak yani ilk VS'yi şu an atlattığını düşünüyor Kaan.
Şu an ve
Gözlerinde görüyoruz onu.
ama Fortune level 6'ya kadar canını toplayıp level 6'da all-in yapabilir.
Atlattım bence ya.
Hak veriyorum.
Ya ondan
Tamam, kaptım ben.
<laughs> o gitar game over yazıyor bak Fortune.
<laughs> Ama yalnız böyle Morde minyonların ölmesine yakın o E'siyle birlikte adamı kule altına doğru çekse, bir anda all-in'i koysa yani her şey değişebilir bir anda.
Yani oyun
İşte bu!
evet içeri alıyor.
İşte bu!
Kule altına bir tane damage var.
İşte bu! Göremiyoruz!
Göremiyorum.
Göremiyoruz!
Göremiyorum. Ben göremiyorum. Neler oluyor?
<laughs>
Hakan'ın ekranında olayları göremiyorum şu an.
Bir saniye, yeniyor olması lazım şu an Fortuna'nın.
Aa,
Aa!
niye göremiyorum?
<laughs>
<chuckles> Biz yanlış tarafta olduğumuz için göremiyoruz.
Oyunu heyecan yaptı biraz ya.
Evet Kaan. Bu arada plate'ten oyun bitmesi diye bir şey yok değil mi? Var mı Kaan?
Yok ya, 100 CS bence.
100
Aynen 100 CS.
100 CS yeter.
CS bir kill kanka işte.
100 CS bir kill dedi.
Fortune'un ne yapacak acaba?
Evet, üzerine doğru gidiyor Kaan.
Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Yanıyor. Mangal ateşi yaktı. Oo, şu an çok zor.
Allah Allah.
Çok zor yani.
<coughs>
Hakan'ın LoL'de şampiyon olması kadar zor bir şey şu an kazanması.
Ne alakası var oğlum bak sikerim ben ha. Allah Allah. <laughs> Yani gerçekten iyi direniyor. Çok sabırlı bir kardeşim. 17 yaşında normalde kanı kaynamaz yani.
Ya. Fortune'da <laughs>
<laughs>
ya hasar çıkmıyor ki heyecanlanayım ya.
Oyundaki en heyecanlı andı kanka o demek ki.
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
En heyecanlandı gerçekten. 10 dakikadır ne izliyoruz ya?
<chuckles> Yalnız çok az kaldı.
10 milyon kaldı bu arada.
Elwind 9, 9, 9 kaldı hocam.
9 milyon kaldı. 9 milyon.
Bence öyle olması lazım.
Evet. 3 derken Kaan defansif bir ulti attı.
Yalnız
Gerçekten inanılmaz.
evet, kendi sahasını korumaya çalıştı Kaan orada. Garip bir oyun.
Kaç milyon kaldı Hakan? Kaç mi? 5 milyon kaldı.
5, 5 bu wave'de bitiyor. Fortune'ın onu yapması lazım.
5 milyon.
Fortune dal! Fortune dal!
5 milyon.
Fortune dal! Fortune dalman lazım. Minyonlar gelecek.
Son 5 milyon.
Fortune dalsana oğlum, ne yapıyorsun?
Yakıyor. Yakıyor.
Fortune saldır. Fortune!
Fortune göremiyorum.
Aaaa!
Göremiyorum.
<laughs> Fortune nasıl yaşıyor oğlum?
<laughs>
<laughs> Fortune'ı tebrik ediyoruz buradan.
2 milyon kala.
Tamam.
Güzel bir oyun izletti bize.
RP.
Herkes lobiden çıkabilir mi hocam şu anda?
Hakan ya. Allah aşkına bir daha Morde alınlarsa öbür takıma geçiyor. Ne yapıyorsun? FS'yi göremiyorum ya.
Aynen kanka. <laughs> Neyse güzel maçtı, güzel maçtı.
O zaman söylesin mesela, kaybedenler de hala bilmeye çalışıyor ya, onu yapalım.
Ha evet.
Evet, evet.
Aynen.
Bak hala şansı var. Hala şansı var.
Enes dene bakalım şansını.
150 TL geldi ama bilmiyorum.
Benim içimden 1000 TL geldi bak.
Ya
Ya
Benim için
burada 1000 TL demek yasak kaybedince.
anasının nikahı ya. Aa, niye yasak?
Ha, 1000 TL yasak.
Çünkü o
Yasak mı?
Niye?
zaman herkes 1000 TL der kaybedip.
He, sonra gelir birinde, anladın mı?
Aynen.
Aynen. Doğru diyor. Tamam, 1000 TL dışında bir şey söyle.
Kaybedenlere 1000 TL dışında, aynen.
Peki öyle olsun.
tahmin edersem alabiliyor muyum yani?
Evet, burada mesela
Evet.
Evet.
sen diyelim 400 RP dedin ya da 200 TL dedin, tamam mı?
Hı hı.
Eğer gelirse 200 TL alıyorsun.
Evet. 200 TL diyorum.
Hadi go.
200 TL dedi.
200 dedi.
Let's go.
Fortune 200 TL dedi. Çevir.
Çevir oğlum. Oh, nefesler tutuldu. Lan.
100 TL geldi kanka. Mesela 100 deseymiş 100 TL kazanıyormuş.
Ah be.
Neyse Fortune kardeşim. Eline sağlık.
Fortune eline sağlık.
Teşekkür ederim senin de abi.
Görüşürüz. Yiğit hoş geldin.
Yiğit hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum. Geçen VS'de kaybettim.
Yapma be Yiğit. Şimdi kazanırsın.
Yapma be Yiğit.
Artık bak tecrübelisin.
Yiğit yaş kaç?
15 abi. Yine
Ya
15 yaşında.
aynı.
15 yaşında Yiğit Demir 2 ama sezon sıfırlandı diye demirsin değil mi Yiğit?
bak.
Elwind'in kitle elmas öyle Enes ya. Bizim kitle chatte yoktur elmastan aşağı. Neler alınmış?
Evet.
Wukong.
Oo, Renekton'a karşı Wukong.
Hayda.
Oo, chat bir 0-0 spam alabilir miyiz lütfen?
Hayda.
Yiğit 15 yaşında ama belki 27 yaşına geldiğinde Kaan gibi iyi oynayabilir.
Timsah Kaan'a karşı.
Oğlum aslında yaş büyüdükçe daha kötü oynanmıyor mu?
Olay kömür elmas olayı.
Öyle bir şey yok mu?
Ne alaka ya?
Ne alakası var oğlum? Şimdi elmas, ya şimdi bu çocuk demir 27 yaşına geldiğinde oyundan atacak, banlayacaklar. <laughs>
Ne alakası var oğlum? Allah Allah.
<laughs> Tamam, doğru.
<laughs>
Yaş ilerledikçe lig mi artıyor yani o zaman, öyle mi oluyor?
Ha, aynen, aynen öyle.
<laughs>
Peki bir saygı duyun birbirinize, gelin ortada birleşin.
Tamam.
Vurmak yok. Ha, vurursan çarkı çevirirsin bak.
<clears throat>
Tamam, ben vurmam.
Gel Yiğit. Yiğit selam ver. Sopayı çıkar yukarıya. Heh.
Ha?
Bak.
Oh.
Oo. Oo. Oo, daha büyüyor mu? Oo. Güzel. Hoşuma gitti.
<laughs>
<laughs> Oğlum yalnız Kaan çok çirkin oynamıyor mu sence de ya?
Ya çok çirkin. Böyle en ufak bir adım hatası yaparsa kafasına vuracak şekilde oynuyor. 15 yaşında falan acımıyor. Adam çarkı çevirmek istemiyor zaten.
Evet. Bu adam dolandırıcı değil midir şimdi sence bu?
Güzelce bak. <laughs>
Bu kadar tryhard oynuyorsa bunda bir
Rage'ini kırmızı yapıyor. Q'yu kafasına çakıyor çaktırmadan. Çocuk daha oyunu bilmiyor. Ayıp yani.
Kesinlikle katılıyorum. Burada bir ya bu demek solo queue'da böyle tryhard oynamıyor.
Oo!
Ben bilmiyorum yani. Bak ayıp yani.
Yiğit.
Gerçekten. Evet hocam.
Ben FF'i veriyorum ya yavaş yavaş.
Aa, Yiğit olur mu öyle ya?
İyi. A!
Öyle never give up kardeşim.
Bak şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Kaan'ın böyle W'sunu W'nla counter'lıyorsun.
Oversnipe
W'yu boşa atıyor. Sen sonra all-in'i koyuyorsun, kesiyorsun Kaan'ı. Ama bu işte hayal
Yalnız
Aynen.
dünyanda.
oy, EQ'yu güzelce vurdu. Bir daha girdi. Yiğit de girdi. İkisi vuruyor. Ignite attı.
Ay!
Flash. Ay.
Ay! A! A!
Aa!
Da seviye geldi.
A!
Yiğit için bir çan.
Wow! Yiğit ya Yiğit dal, Yiğit dal, Yiğit dal kazanırsın. Yiğit bizi şaşırtıyor.
Orada seviye atladığı için ölmedi değil mi?
Ya bunları hepsini hesapladı Yiğit ama.
Evet. Aynen hesaplıydı.
Aynen gümüş gümüş.
<laughs>
Nasıl oğlum? Yiğit her kömür elmas olabilir bir gün. Bunu sakın unutma.
Alttaki barını güzelce doldurdu. Fullledi şu an.
Bir
Kaan
Ama ben de
dive
5. seviye oldu.
kömür oldum.
Bir dive gelir.
hazırlığı, dive hazırlığı.
Dive. Dive. Dive gelir.
Dive, dive, dive geliyor.
Dive. Dive. Yiğit.
Oh, oh.
Aa, Yiğit kandırdı.
Kendini Kagebunshin no Jutsu yaptı Yiğit.
Kule altında minyonlar. Kaan içerilere giriyor.
Yalnız Kaan O!
Kaan, Kaan. Bak bak bak. Oo.
Bu disrespect yalnız hocam. Bu olmaz. Bu sahalarda görmememiz gereken hareketler bunlar.
Tecrübe puanı bile vermiyor Yiğit'e.
Sportmenlik, sportmenlik bu.
Evet. Sportmenlik dışında hareketler görüyoruz Elwind'den. Evet, Wukong sopasını gösteriyor. Şu an minyonları freezeledi, bekliyor. Evet yani.
Minyonları da freeze. Yani inanılmaz gerçekten ya.
Bu hocam cebinde akrep var diyebilir miyiz Elwind'in? Eren hocam.
Gerçekten cebinde akrep var ya.
<laughs> Allah Allah.
8 liraya bile <laughs> tahammülü yok bu çocuk. <laughs>
<laughs> Allah Allah. Yiğit adeta deneyim puanı da alamıyor.
Evet, deneyim puanı derken Kaan içeri girdi. Yiğit korkudan W'sunu harcamış bulunmakta.
Yalnız Yiğit'in eller hızlı. Hemen kaçmak kaçıyor hemen.
<laughs> Hemen topuk.
<laughs>
İçeri girdi.
O o o o.
İlk flash W. Q.
Bir salise kalmıştı W atma bak.
Ay. Ama Yiğit bu iş burada bitmedi.
Bir salise.
Olsun olsun. Matchup'ta birazcık sıkıntı vardı zaten. Elinden geleni yaptı.
Bu iş burada bitmedi Yiğit. Şimdi
Yiğit hala
Aynen.
çarkını yapacaksın.
şansın var Yiğit.
Ne şansı?
Burada kaybettin ama belki çarkta kazanabilirsin. Ne geleceğini tahmin edersen ve tahmin ettiğin şey gelirse onu alıyorsun. Mesela 200 TL dedin.
Yiğit oyundan çıkmayı unutma ama.
200 TL gelirse 200 TL kazanıyorsun.
Bence yapar ya. Yiğit bunu halleder.
Daha 40.
Ben 150 diyorum.
Tamam.
150. Gayet makul.
Oo!
150 çeviriyorum o zaman.
Gayet makul. Bas Kaan.
Çevirdim.
Çevir.
Allah'ım ne olur 40 gelmesin ya. Ne geldi?
70 geldi kanka. Ama bine sıyırdı şöyle, anladın mı?
Aa, aga be. Oğlum ama 1000 gelse de vermeyecektin ki çocuğa. Pinti herif.
Ya ne <laughs> salak, bunun pintilikle ne alakası var?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Oh.
Fena ayarlamış ya. Düzeni <laughs> kurmuş.
<chuckles> Kardeşim buraya.
Abi şanssızlığa bakar mısın ya?
Ya böyle sanki böyle 1000 gelecek gibi oluyor.
Ha,
Kaan alttan çarktan hızlandırıyor hemen şeyi.
Ya ne alaka?
Allah.
Bunu Google'a çekiliş kura yazın, çıkın oradan kendiniz yapın.
Konuşma.
Ben bir şey yapmıyorum yani, Google'dan buldum. O zaman sıradaki yarışmacımızı alalım.
İyi tamam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Yiğit, görüşürüz.
Sıradaki yarışmacı. Görüşürüz.
Sıradaki yarışmacımız kim? Mustafa mı?
Aynen Mustafa. Mustafa yaş kaç?
16.
16.
Oo. Ligin ne?
Fenalık bir yaş.
Altın 2 şu an.
Oo.
Bak altın 2 hiç belli olmaz.
Oo, altın 2. Yeni sıfırlanan sezona göre iyi altın 2 bence.
Ben de daha 2 gün önce altın 2'ydim kardeşim. Plat oldum şu an. Hiç bozma moralini. Ya.
Ben seçtim şampiyonumu, bekliyorum hazır bir şekilde. YouTube'da 350.000 sub olmuşum bu arada. Mail geldi.
Oo. Hemen kutlayalım.
Congratulations, you have reached diye böyle mail var işte.
Kaç abone ne anlamadım.
350.000 olmuş.
Oy.
350k. Twitch'te de yakında 1 milyon.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Arkadaşlar şu an takip etmeyenler varsa bir takip etsenize de 1 milyon olalım Twitch'te. Kaçız şu an? 800'lerdeyiz ama Road to 1 milyon olduğu için az kaldı. Akali almış.
Şimdi ortaya gidin bir selamlaşın vurmadan.
Selamlaşalım bir Mustafa'yla. Mustafa ring almış.
Tamam.
Armor'u var aslında ya Mustafa'nın.
Figürlerinizi gösterin birbirinize.
Rünlerden armor girmiş.
Mustafa'nın bıçakları çok iyi ya. Şekil duruyor.
Bakayım.
Bak bak bayağı şekil.
Ama vurmak var mı şimdi?
Tamam.
Üstüme yürüyor.
3, 2, 1 başla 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 başla. <laughs> Çok eğleniyorum.
<laughs> Bak Mustafa efendi çocuk olduğu için vurmadı, gördün mü? Senin gibi
Aynen
Ha, Mustafa iyi oynadığı için
şerefsiz değil.
Q'yu vurabilirdi ama.
orada range'den çıktığını fark edip atma gereği bile duymadı kanka bence.
Harbi mi Mustafa? Cevap vermiyor. Yok ya dedi.
Birazdan anlayacağız. Her şey belli olacak birazdan.
Kaan'ı sinirlendiriyor Mustafa. Oo.
Yalnız Elwind'in sakinliğini, soğukkanlılığını görüyor musun?
Ay Mustafa.
Oo. Mustafa. Evet Eren, sendeyiz.
Evet, ilk minyonlara gene görüyorsun ki Kaan minyonları ilk ittiren isim her zamanki gibi. Arkadaşlar şunu yaptırtmayın şu çocuğa. Mustafa işte bu.
Oo.
İşte bu. E'si de boşa gitti ya.
İşte bu. Sikin onu, sikin onu. Sikin onu. <laughs>
İşte bu ya. Bu çark dönecek ulan. Çok iyi Mustafa.
Harikasın, harikasın Mustafa.
Kaan seni de seviyoruz kanka.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Oo bu arada çok iyi, çok iyi. Hiçbir şey olmadı.
Oğlum bu sunucular hiç kimse Kaan'ı tutmuyor oğlum.
Mustafa
<laughs> Bu güzel olay bu.
Evet, herkes benim kaybetmemi isterken ben nasıl kazanacağım?
<laughs> Kardeşim kazanmanı isteyen kim oğlum?
kardeşim yani ne yapalım şimdi?
Kaybet, inşallah kaybedersin.
Tabii Mustafa'nın kazanmasını istiyoruz. Helal olsun Mustafa.
Mustafa!
Helal olsun Mustafa.
Harikasın Mustafa.
İşte bu.
Mustafa, Mustafa.
Çok iyisin Mustafa. Mustafa inanılmaz hareketler ya.
Ah, ah. Kuduruyorum şu an. Mustafa beni kudurtuyor.
Wing Chun sanatını yeniden ortaya çıkardı ya.
<laughs> Oğlum.
Evet şu an çok güzel bir şekilde E'yi tutturdu Mustafa. İçeri girecek mi? Bir tane vurdu. Tekme attı yalnız. Kaan E ile girdi.
Yalnız.
W da açtı Mustafa. Bir Q daha attı. Şu an pasifli devrede Kaan W'yu yalnız çok güzel attı.
Ya. Aa.
Orada tam ortaya yedirdiği için en fazla hasarı vuruyor. Şu an eşit çıktılar bu savaştan.
Bak. Bak Kaan'ın pinti olduğunu nasıl anlarsın biliyor musun kanka?
Mustafa'dan bir E geldi. Bir dakika. Taba basma artık.
<laughs> Bak ama tava basıyorum ki gör ne aldığını. Bak cimri nasıl olduğunu anla yani. Adam hayatı boyunca Doran Shield almayan adam.
Evet. Şu AFK'lılar için de şey yaparsak Mustafa içeri girdi.
Bu VS'de Doran Shield almış.
W'da attı. Evet, Kaan geri çekiliyor. Mustafa yalnız E'yi gölgeye attı yanlışlıkla.
Hadi.
Mı artık isteyerek mi bilemiyorum.
Uzun zamandır böyle çekişmeli VS izlememiştim.
Güzel güzel güzel. O az önceki Morde'den sonra ilaç gibi <laughs> geldi gerçekten.
<laughs> Harika.
Kaan yalnız içeri girdi. Stunladı. E'yi vurdu. Mustafa E'yi attı.
Yalnız yenebilir Mustafa.
Üzerine gitti. Üzerine gitti.
Mustafa yenebilir.
Ignite attı. W geldi. Mustafa vuruyor. Kaan flash attı. Mustafa! Mustafa kazandı.
<chuckles>
<laughs>
Helal olsun. Evet. Çevir ulan çarkı.
Tamam, çeviriyorum.
Eren kulaklığı bozdum koyayım ya.
<laughs>
Çevir lan çarkı.
Mustafa söylesin çevir deyince ben basayım anında.
Mustafa kardeşim benim.
Tamam. Çevir abi.
Ben de yayın gelmedi oğlum.
Çevirdim.
Bakıyorum şu an yayına.
Hadi.
Ne geldi?
Hadi.
Ay. Ay. Ay.
Ay.
Oy.
10.
Corsair M55 diyor.
Horse.
Oy. <laughs>
Mustafa.
Mustafa.
Bak çarka laf ediyordunuz. Çark güzel çarkmış değil mi?